Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni anahtarlıklar aldım. Onları size puanlatacağım. Ee, bence çok güzel. Yani size kıskandırmak amaçlı değil. Sadece puanla, puanlayın diye göstereceğim. İlk önce şu suludan başlayacağız. Şöyle sulu. Bir tane anahtarlık. Evet arkadaşlar, devam edelim. Böyle sulu gördüğünüz gibi. Çok beğendim. Bunu beğenerek aldım. Şöyle bir de şeyi var, yazısı okuyun. Bir dakika. Şöyle şey tutmuyorum da inşallah. Ters tut. Böyle. Gördüğünüz gibi. Çok güzel değil mi? Çok güzel, dur ayarlayayım. Şöyle. Çok ışık vuruyor ya. Neyse, devam edelim böyle. Böyle yazısı var. Çiçekli. Güzel. Böyle bir anahtarlık. Evet arkadaşlar, bunları siz puanlayacaksınız tabii ki. Yine söylüyorum. Kıskandırmak amaçlı değil. Böyle bir anahtarlık var. Ben bunu çok beğenerek aldım. Bunun pandası da var. Nereden aldığımı söyleyeceğim videonun sonunda. Videonun sonunda hepsini deneyeceğiz. Şöyle bir anahtarlık. Şöyle resim çeken bir anahtarlık. Sesi geliyordur muhtemelen. Sonra burada bir ışık var. Işığı açınca şuraya bir tane şey yapıyor. Ben şimdi yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üstüme yaptım şurada. Yani karanlıkta daha iyi oluyor. Ama bence bu daha iyi oldu. Yani böyle bir şey. Böyle bir şey. Devam edelim. Ee, şimdi arkadaşlar bu kadardı. Bunları nereden aldığımı söyleyeceğim. Arkadaşlar bunları Gimsa'dan aldım. Yani hangi Gimsa diyeceksiniz. Bütün Gimsalardan vardır ama ben Merkez Gimsa'dan aldım. Böyle gördüğünüz gibi çok tatlılar. Bunun pandalısı da var. Alabilirsiniz, orada çok güzel anahtarlar var. Sadece anahtar mağazası değil yani. Alışveriş mağazası, öyle bir şey. Böyle. Bir daha gösteriyorum. Bunun yazısını göstermedim herhalde. Gösterdim, hatırlamıyorum. Bunu bir daha gösteriyorum ve videoya sona ereceğim. Arkadaşlar yine söylüyorum, kıskandırmak amaçlı değil yani. Yanlış anlamayın. Yani <clears throat> fiyatlarını bilmiyorum. Bu yetmiş beş gibi bir şey. Bu da elli falan. Yani çok da pahalı değil ama size göre pahalı olabilir. Bana göre çok pahalı değil. Yani böyle ne bileyim çok ağırlar. Şimdi anahtarıma takalım. Gelin.
Anahtarımı getirdim. Anahtarım böyle sadeydi. Alayım dedim. Böyle. İlk önce ilk önce bu moru takacağım. Arkadaşlar kedili alma sebebim benim, onu sonra anlatalım. Bunu takayım. İlk önce şunu takayım, <laughs> düştü elimden. Şöyle biraz koyayım. Şöyle şuraya takıyorum. Tamam. Şimdi bunu takıyorum. Evet. Böyle. Arkadaşlar benim kedili alma sebebim mor kedili. Böyle. Benim bir tane kedim vardı. Pamuk diye isim koymuştum. Benim olacaktı ama olamadı çünkü sahiplenmişler. Sonra ben üzüldüğüm için böyle Pamuk diye bir ki, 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 pamuğa benzer bir kedi aldım. Böyle beyaz kulak kırık bir kedi gibi aldım. Pamuktu. Yani böyle deli çıkaran bir tane kedi vardı ya short videolarımda. O kediydi. Yani çok güzeldi. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, anahtarlıklarımı nasıl buldunuz, beğendiniz mi, kaç puan veriyorsunuz yorumlara yazın. Yorumlar açıksa bilmiyorum. Yorumlar açık değilse ee, bir tane short videoma yazmanız yeterli olacaktır. Yazmanıza da gerek yok. Ee, neyse, hoşça kalın. Öptüm.